Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Chimaru Among Us animasyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Dün bu bunda kalmıştık. Impor, Impostor versus Crewmate tam bu dakikada. Tabi hatırlıyorum ben. Animasyonlarımıza başlamadan önce videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada Among Us oynuyor musunuz? Oynayanlar. Oynasın. <laughs> Ses az gel. Sesi az yapacağım çünkü yoksa sesim gelmiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor buna? <laughs> Ventle kafasına bir şeyler yapıyor. Aha. Gitti. Geliyor. Dım dım. Ne oluyor lan? Ovi, her zamanki gibi ovi. Ne? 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 Evet ikinci. Evet ikinci yani bu videodan ikinci. Herhalde devamı mı? Imposter'ın şey intikamı. Evet bir evet bir takım aksaklıklar oldu, o yüzden durdurdum videoyu. Şimdi devam ediyoruz. Damu damuydu bu, ora ora oldu şimdi. Gugu gaga.
Is known as a Super Saiyan that has ascended past a Super Saiyan.
Goku oldu bu adam ama mavi Goku.
You could just call this a
Ne oluyor? Şamar manyağı yaptı adamı. Damu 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 damu. Ne oluyor lan? Etrafına bakıyor. Aa vent. <laughs> Nani? Nani? Aa bir şey attı lan. Kocaman bir şey. Hayır. Aha öldü. Oh. What the? O bem bembeyaz oldu. Hmm. Oğlum bembeyaz oldu bu. Bir dakika. Devasa olmuş lan bu.
Şimdi fark ediyor. Baksanıza. Gözlüğünün yansıması kadar bir şey. Gözlük kadar zaten boyu. Aa yoksa. Evet. Şeytan çocuğu geldi. Yapıyor. Babam için savaşıyorum. Oh yeah. Aa ölen ruhların ismi. Tamam Allah. Evet yine bir aksaklıklar çıktı. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Ne oluyor? Cücük. Tabanca çekti, ne oluyor? Ah, Allah öldü bu sefer şimdi pat. E. Yerin dibine girmiş. Şuraya Allah. What the hell çıktı? Ne? Ne? Sezon iki coming soon. Sezon iki mi var? Evet diğerine geçelim. Allah. Evet geldik. Başlıyor. Lan. Neymiş? Evet devam edelim. Bak yine ses geliyor diyecektim. Geldiler. Neymiş bu? Imposter Tag Team. Impost katil bir şey takımı. Tag ne demek bilmiyorum. Oh oh mis mis. Üf dönerin yanında ne gider var ya mükemmel. Tıt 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 tıt. Aha. Watch out, watch out, watch out. Ah be düşündüğüm gibi. Ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Oğlum. <laughs> Devam ki pompa paket çatık ki. Ne oluyor? Lan. Niye? E. Laboratory'ye geldik. Yine. Yay. What the? Baba Piro. Aa burada biri şey yapıyor.
I like it cookie.
Ders yapıyor. I like a kaji. No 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 yaptı. Ne çekti onu? Beyaz değil mi? Imposter Tag Team. The Detective.
Nice. Ya niye bağırıyor ikide bir bunlar? Hesaplamalar yapıyor. Matematikçi herhalde bu. Dedektif olsa bile. Matematik mi? Hayır. Matematik seven bizden değil. Matematik sevmeyeceksin abi. Matematik diye bir şey yok. Ya. Abone olup like atmayı unutma. Diğer animasyonumuza geçtik. Heh. Yine aynı yer. Önde, ön, önceki video. Animasyon demedim. Video çünkü benim kanalımda bir tane daha video. Among Us'a ilgili. Bir tane daha değil, iki tane daha. Bir tanesinde ben oynadım. Bunlar The Chat. No. This ne? Let me snatch mi anlamadım artık. Herhalde ihanetçi. Anlamadım. Öyle olabilir belki. Bilmiyorum. Ya bu da bu da bu da bu da bu da. Gidiyor. Zortladı. Patladı. I like a kaji. I like a kaji. Nasıl ses ama? Let's go. Oha, bıçaklar. Bıçaklar. Tang tang tong ting tong tang tang tong tang tong ting tang tong tang tang tong tang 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 tang. Aha, Spartalı geldi. Üf. Baba Milo. Doyup. Boğam diyeyim boğam. Kalkanı ona vermeyecektin kardeş. Kılı, o büyük kılıç tam eline giriyordu sarının. Ama olmadı. Ne oluyor ne oluyor gözükmüyor o kadar hızlı ki. Sparta kralı geldi. Taç var kafasında çünkü. Aa! Oha. Şey, hiper şarj aldı. <laughs> Ama bu daha da hiper şarj. Allah Allah, ne oluyor? Hiper şarj patlamaları alıyor. Brawl Stars.
Bu da siyah hiper şarj, daha güçlü. Ya oğlum. I like a kaji. Aha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yine bir şeyler başlıyor. Kim bilir ne oluyor? Lan? Aa, bunu gördüm hatta, bağırma. Kapak fotoğrafında vardı bu. Bakın. Nasıl gö- He, burada. Bakın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse. Acıktı. <laughs> I like a kaji. Yemiş zaten. <laughs> Ama bu bilmiyor ki bu robot. Onun da mı oğlu geldi? Yeah boy. Ana bir şey fırlattı havaya. Silahla. Tabancakla. Oğlum gelmeyin. Gelmeyin. Ne, ne zaman atmış? Oha dört yıl önce, yuh. Yuh be abicim be. Yani iki bin yirmi birde de böyle animasyonlar yapmak zordu. Belki. Ben hiç yapmadığım için bilmiyorum. Valla bir tane animasyon yaptım, o da galerimde duruyor çünkü benim yüzüm gözüküyor. O yüzden olmaz. Annem kızıyor sonra yüzüm gözüküyor diye. Oo, şey yaptı. Kameha. Goku mu lan? Ne oluyor? Bir an video dondu sandım. Hayır. Aha Bebeto versus Şeytan Bebeto versus Ya! Aha devamını buldum. Devamı. Oğlum yine birileri geldi odaya. Durdurdum son anda. Ui. Aa. Bebeto güçlüymüş. Bunlar da mı Bebeto oldu la? Bunlar niye böyle? Ayıp. O seni öldüreceğim. Dabu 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 yapıyor yine. Eyvah, ikili bunlar. The duo. İkili. Benim kanalımda bir video var. iki bin bir diye. Mükemmel. Yeah boy.
Dıt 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 dıt. Damı damı damı. Aa! Demiştim di diyorum zaten şeytan çocuk yine. Aa! Yıldızın yanına hilal ekle. E, e anladınız mı? E. E. Bu videoluktan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.